Merhaba arkadaşlar, Lamif Tarot ve Astroloji'ye hoş geldiniz. on Şubat iki bin yirmi dört Cumartesi günü Kova burcunda yeni ay deneyimleyeceğiz. Plüto, Merkür ve Cupido da Kova yeni ayına eşlik ediyorlar. Kova yeni ayı Uranüs etkisinde olduğundan ve Jüpiter'den Venüs desteği alacağından şunu söyleyebilirim ki aniden hayatınızda bir aşk, iş fırsatı gibi beklenmedik gelişmeler gelebilir. Bu anlamda iletişimler hızlanacak görünüyor. Şimdiye kadar hedeflerinize odaklanmış ve gereğini yapmışsanız Kova yeni ayında kolektife bir eser bırakarak toplumsal misyonunuzu yerine getirecek olabilirsiniz. Genel etkiler kısaca bu şekilde. on Şubat iki bin yirmi dört Cumartesi günü Kova yeni ayında Oğlak Burcu ve yükselen Oğlak ve Ay Burcu Oğlak olanlar Kova yeni ayı etkisini para evinizden alıyorsunuz. Kazançlarınızla birikim yapabilir, yeni para kazanç alanları keşfedebilirsiniz. Şimdi Kova yeni ayı etkilerini tarot kartlarımıza soralım. Kolektifte beni dinleyen kadın erkek fark etmez, yaş skalası fark etmez, e, evli bekar fark etmez. Beni dinleyen arkadaşlarım, e, on Şubat iki bin yirmi dört Kova yeni ayında Oğlak Burcu, yükselen Oğlak ve e, Ay Burcu Oğlak olanlar nasıl etkiler alıyor, alıyorlar? E, detaylı olarak tarot kartlarını soracağız. Bunları tekrardan şöyle bir yine on iki ev açılımı yapacağım arkadaşlar. Evet. Birinci ev. İkinci ev. Önce köşe evleri açıyorum ben. Fark etmez tabii, nasıl istersin. Yani istediğimiz şekilde sırayla da açılabilir ama ben şöyle e, belirlemek amaçlı böyle yapıyorum. Sonra da bunları açıyorum. Buraları sardırmak isterseniz sardırabilirsiniz. Beklemek istemeyenler. Videolarımı beğenip e, yorum yaparsanız, e, abone olursanız çok sevinirim. Şimdiden teşekkür ediyorum. Bunlar çünkü çok motive edici e, davranışlar diyeyim. <laughs> Motive oluyorum gerçekten beğenildiğinde.
Burada iki tane gelmek istedi. Gelsin. Evet. Tamam. Şimdi birinci evden başlıyoruz. Tılsım ası, kupa ası, güneş. Şimdi burada e, parasal kaynaklarınızı, e, bilginizi e, kolektife sunmakla ilgili e, cömert davranıyorsunuz. Özellikle bilgi, yani para e, para konusunda çok fazla olmasa bile, ya burada yine var, yine pa- para veriyorsunuz ama hani paylaşım yapıyorsunuz e, ama daha çok bilginiz, e, tecrübeleriniz, bunun, bununla ilgili insanlara, yani kolektife bir e, sunum yapmak istiyorsunuz. İnsanlarla bunu paylaşmak e, istiyorsunuz. Dışarıdan böyle görünüyorsunuz daha doğrusu, paylaşımcı. Şimdi evli olanlar burayı din, daha çok dinlesin ya da evlenmek isteyenler. Asa ikilisi, mahkeme, değnek onlusu. Şimdi evli olan arkadaşlarım, e, şimdi bazı arkadaşlarım bu evlilik sorumluluğunu o, e, tabii ki çok ciddi bir şey ama çok fazla, hmm, yani çok fazla böyle kendilerine ait olmayan sorumlulukları alaraktan bu e, iki kişinin bir hayatı paylaşmasıyla ilgili hayal kırıklığı yaşıyorlar. Yani ve bunun durum değerlendirmesini yapıyorlar. Çünkü e, tabii iki kişilik bir yolculuktur, iki kişilik bir danstır evlilik. Ama e, bazı oğlak arkadaşlarım e, diğer insanın da e, sorumluluğunu alıyorlar. Ya da e, ortak alanda onun yapması gereken bazı şeyler varsa ya da e, evliliğin içinde onun da sorumluluğunu alıyor. Bu sefer e, kendisini e, sorumluluktan, yük, böyle yükten e, önünü göremez halde bir e, durumda buluyor. E, bu, buradaki kartlar diyor ki sen sadece kendi sorumluluklarını al. E, burada bir muhakeme etme, etmen gerekiyor diyor kartlar. Sadece kendine ait sorumluluklarınla devam et. Yoksa e, ya hüsranla bitebilir. Yani burada buna dikkat etmek gerekiyor. Bunun dışında burası yine yedinci evimiz e, ortaklıklarla da ilgili. Evlilik ortaklığının dışında eğer e, işlerinizle hani bir e, iş konusunda bir ortaklık varsa bununla ilgili konuşmalar e, devam ediyor, süreçler devam ediyor ve bundan e, müjdeli haberler gelebilir ve bu da bir e, e, sorumluluğu gerektirecek olabilir. E, iş yükü, iş sorumluluğu, e, böyle bir durum olacak olabilir. Burayı toparlayalım. Yuva evimizde neler var sevgili oğlaklar? Tılsım dörtlüsü, asa beşlisi, kupa ikilisi. Hmm. Tılsım dörtlüsü yuva evinizdeki her ne yaşanıyorsa. Öncelikle şunu söyleyeyim. Kupa ikilisi e, ferah, e, mutlu bir birliktelikten bahsediyor. Mutlu bir e, yuva özlemi. E, daha, yani burada şimdi asa beşlisi çıktığı için bunun e, bir özlem. E, bu şu, şu an burada e, mutlu bir yuva tabii hem olabilir hem de daha iyisi nasıl olur diyerekten e, böyle bir e, özlem var. E, burayı bir netleştirmek istiyorsunuz. Var olan e, mevcut durumu korumaya çalışarak orayı e, sağlamlaştırarak, kaybetme, kaybetmeyerek daha iyisi nasıl olur diye bununla ilgili bir çalışmalarınız var. Yani bununla ilgili bir mücadeleniz var. Ee, bu bu şekilde görünüyor. Şimdi şu asa beşlisini biraz daha anlayalım bakalım. Bize ne, ne anlatmak istiyormuş? Yani bu çaba, bu çabaya e, bu konuda bu mutluluğa ulaşmak için çabalayan, beni dinleyen arkadaşlarım e, ne elde edecekler? Tılsım yedilisi. Hmm. E, uzun süredir de bu çabayı yapıyorlarmış yani. Yani uzun süredir bunun e, beklentisi. Yani bu e, yuvanın içerisindeki bu e, durum her neyse bunun beklentisi içinde içindeymişsiniz. Bunun dışında şunu da söyleyeyim. Bazı arkadaşlarımız tabii bebek beklentisi de olabilir ve uzun süre bu olabilir. Bakın uzun süre yuva ile ilgili bir konuşmalar var. Yani şimdi şuraya gelecek olursam burada bir hayal kırıklığı vardı ya, biraz konu bu sanki bununla ilgili. Yani bunu e, uzun süre beklemişsiniz, artık konuşmanın zamanı geldi. Bak bazı şeyleri netleştirmek lazım. Şimdi değnek kralı şudur. Değnek kralı her şeyi eşiyle yap, yapmak isteyen bir e, e, karttır. E, der ki yani evin işini de beraber yapalım, dışarıdaki alışverişi de beraber yapalım, gezmeyi de beraber yapalım, filmi de beraber izleyelim, tiyatroya da beraber gidelim. Yani asa e, değnek kralı, yani asa kralı e, böyle bir istem istemdedir. Bununla ilgili bir konu, yani uzun süredir sanki bu konuşulmamış ama artık netleşmenin zamanı gelmiş, bunu beraber konuşu, konuşma kararı alınmış olabilir. Hatta e, bu kadar o kadar çok beklenmiş ki şu an ben de konuşamıyorum. Neden? Çünkü e, konuşma konusu çok ertelenmiş. Ama yakın zamanda bu konuşulacak. İnşallah bundan <laughs> sonraki açılımlarda da e, konuşmam tıkalı kalmaz. Şimdi burasını e, buraya alıyorum. Kariyer ev, evinizde e, neler oluyor sevgili oğlaklar? Hmm. Şimdi evet, şimdi işinizi tutkuyla yapıyorsunuz. Karmik bir iş sanki. Yani e, bilinçli ya da bilinçsiz e, haritanıza uygun bir e, mesleğe doğru ilerlemişsiniz. Bakın burada e, bilgiye yönelik bir e, bilgiye yönelik bir e, iş, yani hani kompütür olur, e, eğitim olur, e, artık e, yani böyle zekanızı kullandığınız bir iş olabilir. Ama şimdi burada iki tane ikilik çıkması sanki bazı arkadaşlarım, beni dinleyen bazı oğlak arkadaşlarım e, çalıştıkları yerden çok da memnun kalmıyor olabilirler. Ve bundan dolayı da e, iş değiştirmeyi düşünüyor olabilir. Hatta uzun süredir düşünüyor olabilirler. Orada bir e, manipülasyon, arkadan iş çevirme, dedikodu, bunlarla karşılaşıyor olabilirler. Peki biz e, yedek kartlarımızdan başka bir desteden e, yardım alarak soralım. Bu arkadaşlarımız bu durumdan e, bu durumla ilgili neyi bilmesi gerekiyor? Ne yapmalı ki bu durumdan kurtulabilir? Yani neyi bilmesi gerekiyor beni dinleyen arkadaşımın?
Kupa Kraliçesi, Tılsım Onlusu, Tılsım Sekizlisi, Kader Çarkı. Şimdi e, bazı arkadaşlarımın e, bu durumdan kurtulma imkanı biraz zor görünüyor. Çünkü aileleri var. E, şimdi ben bu işten iş değiştirirsem nasıl olacak? Aileme ne söyleyeceğim? Ya ben biraz akışa bırakayım. Yani kaderde ne varsa o olur. Biraz kadercilik e, var. Bazı arkadaşlarımız da bununla ilgili derinlemesine, yine aileyle bir istişare var. E, derinlemesine bir e, aray, e, arayış ve e, bilgilenme yönünde. Yani şimdi Kupa Kraliçesi derinliği gösterir. E, ve derinlemesine bir araştırma yapıyor. Ben ne yapabilirim? Yani şu an mevcut olan bu sıkıntılı durumdan nasıl kurtulabilirim diye. Acaba e, aile işi mi yapsam? Ailemle ortak bir iş mi yapsam? Bununla ilgili istişare ediyor etrafındakilerle. Ee, ve bu da kadersel olarak, yani bu biraz uzun zaman verir. Yani on ay içerisinde en fazla e, bu konuyla ilgili bir şey netleşecek. Yani bununla ilgili e, gerekli bilgileri, donanımları, e, materyalleri toplayıp bununla ilgili bir istişare edecek kafasında. Ondan sonra e, buna göre bir şekil alacak. Yani buna göre karar verecek. Ve bu genel bir yorum olduğunu unutmayalım lütfen. E, ve e, bireysel e, danışmanlık için de ister ana e, tarot danışmanlığı, ister e, haritanızdan e, önünüzü görebilmek için astroloji danışmanlığı, güvendiğiniz e, e, tarot ve astroloji astrologlardan e, alabilirsiniz danışmanlık. Benden de alabilirsiniz. Yani ben e, illa benden alın diye zorlamıyorum. Bunu anlatmak istedim. Para evinde şimdi bakın, aileden sanki bir miras konusu var gibi görünüyor. Çok güzel. Yani bayağı bir, yani böyle toprak e, olabilir, e, altın olabilir. Bir miras var. E, ve e, çalıştığınız alanda bazı arkadaşlarımız emekli olmuş olabilir ve bununla ilgili bir geliri olacak olabilir. E, bazı arkadaşlarımız da e, yaptıkları e, işle ilgili e, hani tanınıyor olabilirler. İşte filan usta şu işi çok iyi yapar, mutlaka ondan yapın. Bu anlamda yani çok güzel, e, verimli, bereketli, yani sürekli artan bir e, parasal akış var. Çok güzel, bereketiniz bol olsun. Burası sekizinci ev. Yatırımlarla ilgili yer. Yatırımlar, ameliyatlar, danışmanlıklar. Şimdi Asa Uşağı, Tılsım sekizlisi, Kupa Kraliçesi. Şimdi burası sekizinci ev, yani e, Plüton'un da yönettiği bir e, ev. Yani daha böyle derin. Bakın Kupa Kraliçesi tarotu da gösterir. Şimdi yatırımla ilgili sanki böyle bir tarot danışmanlığı alabilirsiniz. Astro, e, finans astrolojisinden e, arkadaşlara danışabilirsiniz ya da e, finans uzmanına danışabilirsiniz. Bununla ilgili bir araştırma yapacaksınız ve yetenekleriniz doğrultusunda kazandığınız e, paraları heba olmasın diyorsunuz. Ben iyi bir yere yatırım yapayım.
Ve öyle de olmalı zaten. Ee, bunun dışında Kupa Kraliçesi bazı e, arkadaşlarımızın, beni dinleyen e, kadın erkek fark etmez. E, bayan arkada, e, kadın arkadaşlarımız eğer dinliyorsa kendilerinin ya da yakınlarından, yakınlarının e, rahim bölgesiyle ilgili bir ameliyat konusu olabilir. Bazı arkadaşlarımız çocuk istiyorsa bu çocuğu da gösterir. Çocuk çocuk haberi gelebilir. Beni dinleyen arkadaşım eğer erkekse prostatla ilgili bir e, ameliyat durumu olabilir. Bununla ilgili sanki e, bir doktorla, işin uzmanı e, olan bir doktorla görüşüyor gibisiniz. E, Allah şifa versin diyelim. Bunu da buraya koyalım. Şimdi burası yakın çevremiz sevgili oğlaklar. Yakın çevresinde, çevrenizde. Şimdi şöyle söyleyeyim. Siz e, yakın çevrenizde e, siz zaten güçlü bir insansınız. O yüzden hep böyle etrafınızda da güçlü insanlar olsun istiyorsunuz. Böyle boş konuşan, işte size hizmet etmeyen, hizmet derken hani size bir faydası yok. E, boş beleş konuşur, boş boş e, muhabbet olur. Yani ne bileyim e, şimdi bu kelim, şimdi insanlara da şey yapmak istemiyorum ama diyorsunuz ki ya ben yeterince burada kaldım. Yani bana hiçbir faydası yok. Yani benim zamanımı da alıyorsunuz. Ha ben benim zamanım kıymetli diyorsunuz. Bakın kendi yolunuza gidiyorsunuz. Ve bunu da iyi de yapıyorsunuz. Kendi, yani kendi yolunuza giderken iyi de yapıyorsunuz. Çünkü bunun e, siz sizin için zaman kıymetli. Siz zamanınızı e, yani boş işlerle vakit geçireceğiniz, oturup bir kitap okursunuz, bir eğitime gidersiniz. Bununla ilgili uzun vadede bunun bu aldığınız kararın artısını göreceksiniz. Gayet burası çok güzel çıktı. Şimdi e, şuraya geldim. Burası e, uz- uzak hedefler, e, uzak akrabalar, uzak hedefler. Şimdi bakın ani bir kararla uzak bir yolculuğa gidebilirsiniz. Bu bir eğitimle ilgili olabilir. E, yani bir akraba ziyareti de olabilir ama bir eğitim gibi görünüyor. Uzak bir yolculuğa ani bir e, çıkışınız var görünüyor. Bu okült bilgilerle ilgili olabilir. Yani spiritüel alanda bir bilgi olabilir. E, ve bunun bu eğitimin size artısından e, bu eğitimi aldıktan sonra bununla ilgili siz bir iş yapacak olabilirsiniz. Kendi yetenekleriniz doğrultusunda ve bu konuda da parlayacak olabilirsiniz. Burası şu çok karmik bir karttır zaten. E, burada artık hani bu eğitimi al, alıp özümsedikten sonra artık o konuyla ilgili siz e, eğitim verebilirsiniz ya da çalışabilirsiniz. Böyle bir şey olabilir. Bunun dışında e, yurt dışına, e, yurt dışıyla bağlantılı işler yapan arkadaşlarımız da e, bu konuda e, güzel haberler ve yine ani gelişen, yani muratlarına erecekler. Hani be, beyaz at murat demektir biliyorsunuz. Ama bu konuda e, uzun süredir e, bununla ilgili çalışmalar e, yapıyorsanız, araştırmalar yapıyorsanız e, e, bununla ilgili de güzel haberler gelecek. Yani e, bir bolluk bereket var burada da.
Evet, şimdi şuraya gelelim. Ya ben buraya gelmeden hmm, burası flört evi. Şimdi şeyi sormadık biz. Partneri sormadık. Şimdi şurası evlilik eviydi. Şimdi evli olanlar için bir şey soracağım. Diyorum ki evli olan ya da uzun ilişkisi olan arkadaşlarım, beni dinleyen arkadaşlarımın partnerleri yani eşleri diyelim. Ee, kozmikte bir yılı geçen ilişkiler evli olarak nitelendiriliyor. Bunu unutmayın. Astrolojide de öyle, tarotta da öyle. Kozmik planda da öyle zaten. Şimdi beni dinleyen e, arkadaşlarımın eşleri, beni dinleyen arkadaşımla ilgili ne düşünüyor? Yani duygusu, düşüncesi. Şimdi önce bir düşüncesine bakalım. Ve siz neyi bilmek? Bakın hemen evlilik çıktı. Bakın bazı arkadaşlarımız antipatik olmuş. O kalp kırıklığı da var. Tam da şuraya uygun çıktı. Evet. Şimdi bazı arkadaşlarımız çok sabırlı. Bakın hep karşıdan bir şey beklemişler. Yani böyle geriye çekilip beklemişler. Yani eşleriyle ilgili. Yani bir şeyleri anlamasını beklemişler. Ee, bir bakın yani bazı, şimdi şöyle söyleyeyim. Ee, beni dinleyen arkadaşım. Ee, beni dinleyen arkadaşımın partneri onunla ilgili şöyle düşünüyor. Yani bazı konularda hep karşıdan beklemişsiniz. Ee, onlar da sizden beklemiş karşılıklı. Yani burada bir antipatik durum var. Ee, ama hep böyle bir yardım beklenmiş sanki bakın. Yani e, ve e, yardım edilmeyince de böyle bir antipatik olunmuş. Şimdi evlilik e, dedim ya iki kişinin e, dansıdır diye. Aslında bu evliliği e, şimdi buradaki e, şöyle anlatayım. Bu evlilikte bir kalp kırıklığı var. Yani hoş olmayan bir söz olabilir, ağır bir söz olabilir, eleştiri olabilir. Yani burada hiç hoş olmayan bir şeyler olmuş ve kalp kırılmış. Ve bu bakın ikisi de evlilik kartıdır. Bu ilk bütünü korumak, yani o hani evlilik bütünlüğünü korumak için aslında sizin karşılıklı olarak, yani ben buraya çiftler için söylüyorum, karşılıklı olarak burada korumacı, tamam evliliği korumak açısından bu da güzeldir ama her zaman korumacı anne ya da baba modunda olmamamız gerekiyor. Yani bu yanlış bir şey. Yani evlilik başka bir şeydir. İki yetişkin insanın bir birlikteliğidir. Ama bu ilk bütünü korumak için e, bu güç sizde var. Bu güç sizde var. E, hep böyle e, bazı arkadaşlarımız hep geri çekilmiş, bazı arkadaşlarımız da e, karşıdan beklemiş. Şimdi siz burada neyi bilmeniz gerekiyor?
Şimdi beni dinleyen arkadaşım bu evlilikle ilgili sorunların çözülmesiyle ilgili neyi bilmek gerekiyor? Şimdi burada ben iki tane kart çıktı. Şimdi tılsım ası ve şeytan kartı. Şimdi e, burada bir bağımlılık var. Bakın birbirinize karşı maddi ve manevi anlamda bir bağımlılık geliştirmişsiniz. Şimdi bu bağımlılık, e, bağlılıkta sorun yoktur ama bağımlılıkta kesinlikle sorun vardır ve e, birbirinizi kılıç görüyor musunuz? Kılıç yani bazen e, sert sözlerle, bazen bilginizle işte böyle birbirinizi yaralıyor görünüyorsunuz. Şimdi bunu yapmamanız gerekiyor tabii ki. Şimdi burada acemi. E, bu yeni bir evlilikse e, tabii ki zaman da çok önemlidir ancak e, yani diyor ki e, aniden aniden böyle ağzınızdan çıkan sözlere dikkat edin. Bakın bu kova yeni ayı da zaten bunu e, bu şeyi söyler. E, aniden böyle patavatsız bir şekilde. Bakın burada da hani patavatsız bir e, sözlerden bahseder. E, yani iki birbirini seven insanın e, evliliklerdeki hani evlilik kutsaldır e, olarak hep e, söylem yaparız. Şimdi iki, iki birbirine saygı duyan, seven insanın yani bu evliliğin uzun süreli bir şey olduğunu düşünerekten böyle aniden, düşünmeden, e, patavatsız bir şekilde, kırıcı bir şekilde konuşması hoş değil. Yani burada bir dikkat etmek gerekiyor. Ani hareket etme diyor. Yoksa üzülürsün, pişman olursun. Bakın pişman olursun diyor. Böyle hareket etme diyor. Şimdi yani bu evlilik konusu eğer ki şimdi ben burada biraz gençleri gördüm. Ee, bu gençlerin çünkü aniden böyle düşünmeden hareketi daha çok gençler yapar. Ama tabii yaştan bağımsız herkes de yapabilir. Şimdi burada diyor ki bu ilk bütünü korumak için sen e, ve ağzından çıkan e, sözlerden pişman olmamak için ve e, sana söyleniliyorsa hasta olmamak için ya da yine aynı şekilde vicdanen de hasta olabilirsin. Ya bu buraya bir e, uyumlanmaya çalış diyor. Yani boş vermişlik yapma, uyumlanmaya çalış diyor. Şimdi burada sanki böyle böyle gelmiş böyle gider e, mantığı vardır ya bazı insanlarda. Hayır öyle değil. Yani burada mutlaka bilgeleşmek gerekiyor. Eğer sen e, dikkatli olursan buradaki bütün bu kılıçlar sana bir çözüme giden, işte büyücü her türlü imkan var ya. Yani e, bilgisiyle, e, zekasıyla, elindeki tüm imkanlarla işte bir çiçek alır gidersin, özür dilersin ya da e, bir büyükten destek alırsın. Yani bütün bu e, kılıçlar her biri bir basamak olarak çözüme doğru gider diyor. Sadece sen e, burada sorumluluğunu kabul et. Yani umursamaz davranma. Gerçekten orada sorun neyse otur konuş. Yani bizim sorunumuz ne? Yani ve nasıl çözeriz? Yani bu şekilde öneriyor kartlar. Burayı topluyorum. Evet.
Şimdi burası flört evi. Burada da e, flörtü olanlar. Bakın burada da bir kalp kırıklığı var. Flörtü tılsım beşlisi, kılıç e, üçlüsü, değnek ası. Hmm. Şimdi bazı flört eden arkadaşlarımızın bir taraf sadece tutkuyla yaklaşıyor görünüyor. E, bir tarafta sadece e, aşkla yaklaşıyor görünüyor. Ama e, burada bir kalp kırıklığı var. Yani burada bayağı bir kalp kırıklığı var. Üçüncü kişiler de olabilir. Yani o yüzden dikkat edin. E, tılsım beşlisi kendinizi yalnız hissetme. Bazı oğlaklar flörtü olan, kız arkadaşı, kız erkek arkadaşı olan yaştan bağımsız her yaş grubu için e, kendinizi yalnız hissedip kalbiniz kırılmış. E, o nedenle e, bazı arkadaş e, e, ilişkilerde sadece e, tensel bir şeydir. O zaman e, kalp kırılması gayet doğal ama e, aşk e, isteyen insanlar için de, çünkü aşk da önemlidir. Yani ileriye yönelik e, olması olması için aşkın da olması gerekir ve karşılıklı insanların birbirine güvenmesi gerekir. Burada bir aldatma söz konusu var. E, burada hmm, beni dinleyen arkadaşım e, bununla ilgili bireysel bir danışmanlık almalı ya da partneriyle direkt olarak konuşmalı. Yani eğer biz partnersek ben neden kendimi yalnız ve kırgın hissediyorum? Yani bunu açık ve net bir şekilde konuşmalı diye düşünüyorum ben. Çünkü burada üçüncü kişi etkisi çok fazla var. O yüzden e, direkt ne düşünüyor diye artık sormadım. Artık bu biraz bireysel e, açılıma girecek. Kılıç yedilisi, kılıç dokuzlusu, tılsım altılısı. Şimdi bunlar e, biliyorsunuz ya buna, bu evler karşılıklı çalıştığı için kılıç yedilisi direkt olarak zaten aldatmaya gösterir. Burada zaten kılıç üçlüsü çıkmıştı. Şimdi partneriniz e, sosyal ortamdan biriyle e, görüşüyor olabilir. Ve burada size karşı bir haksızlık yapıyor. Aslında bunun biraz vicdan azabı da var. Ee, yani size hak etmediğiniz bir davranış içerisinde olabilir. Buna dikkat edin. Bunun dışında e, şimdi kova yeni ayı e, kova yeni ayında hmm, aldanmalar ve aldatılmalara da dikkat edin. Çünkü insanlarda bir özgürleşme isteği çok fazla olabilir. Bir de e, sosyal medyadan e, güvenmediğiniz e, sitelerden alışveriş yapmayın. Bakın burada bir istemediğiniz bir şey e, sanki e, bir, bir şey istemediğiniz bir ürün sipariş verirsiniz, istemediğiniz bir şey gelebilir. Buna da dikkat edin. Burada bir haksızlık var. Yani sosyal ortamda eğer bu e, arkadaşlarınızla olduğunuz bir ortamda da sanki böyle sizi hak etmediğiniz bir söz söylenmiş ve bu sizi çok üzüyor. Ya kırıcı böyle bir ani e, Hani sert sözler olabilir, kırıcı sözler olabilir, hainlik olabilir, bilerek yapılmış olabilir. Bakın bu da olabilir. Yani bu böyle insanlara dikkat edin. O ortamlarda bulunmamaya dikkat edin. Mecbursanız da e, o zaman bazen e, siz de <laughs> dilinizi sivriltin yani. Ama kalp kırmadan artık siz nasıl isterseniz. Çünkü bazı insanların anlayacağı dilde o oluyor maalesef. Şimdi burası Asa dokuz, altıncı ev, Güneş, Değnek ikilisi. Şimdi Asa dokuzlusu e, diyor ki e, sağlık konusunda şimdi eğer bir kalp rahatsızlığı varsa e, biraz burada kalp, damar, yüksek tansiyon gibi bir kronik sağlık sorunu var görünüyor. Bununla ilgili e, siz hep böyle bir doktora gideyim, gör, görüneyim, görüneyim, görüneyim hep ertelemişsiniz sanki ama aslında e, gitseniz bakın e, sağlığınıza kavuşacaksınız ya da bununla ilgili bir, çünkü kronik rahatsızlıklarda e, tam bir şey olmaz da en azından kontrol altına alınır. Ama böyle adım atamıyorsunuz. Yani aslında gitmeniz gerekiyor. E, zihninizde var gideyim, gideyim, gideyim. Yani zaten daha önce de bununla ilgili bir sağlık sorunu yaşanmış. E, o yüzden diyor ki kartlar e, bekletme git. Yani mutlaka gitmeniz gerekiyor. Bunun dışında günlük hayatınızda e, çalışma ortamınız olur. Bakın bu sosyal çevreyle de ilgili. Yani sosyal çevreniz, işte yakın çevreniz, burada bayağı bir sorunlar var. Yani bu şeyler de sizin günlük rutininizi hani e, rahatsız ediyor. Yani bu kendinize bir e, odaklanma sorunu yaşıyorsunuz. Yani diyorsunuz ki ya her şey güllük gülistanlık olsun, barışçıl olsun. Niye benimle uğraşıyorlar? Niye bana e, laf söylüyorlar ya da e, iş kitliyorlar? Ee, ama yapacak bir şey yok. Yani burada e, siz kendi gücünüzü ispat edin. Yani gardınızı alın e, bu diğer insanlara karşı. Bunu da topluyorum. Şimdi burası on ikinci ev. İşte burası gizli düşmanlar. Bakın hemen de çıktı kılıç beşlisi, kılıç kraliçesi, tılsım yedisi. Arkadaşlar siz e, arkanızdan konuşuluyor olabilir ki çok net çıktı. Kıskançlık olabilir. Başarınız kıskanılabilir. E, aile ortamınız, paranız, her şey kıskanılabilir. Ama bu uzun süredir varmış. Uzun süredir de siz sabretmiş görünüyorsunuz. Şimdi kova yeni ayında diyorum ya özgürlük, özgürleşeceksiniz. E, bunlar sizin önünüze çıkabilir. Bunlar önünüze çıkabilir. Peki e, beni dinleyen arkadaşım böyle bir e, dedikodunun, e, kıskançlığın varlığın varlığı, yani bu gizli olanlar ortaya çıktığında, görünür olduğunda ne yapsın? Ne önerirsin sevgili Kozmik? Benim beni dinleyen Oğlak Burcu arkadaşlarıma ne önerirsin? Ne yapsın benim arkadaşım? Azize, Tılsım üçlüsü, <clears throat> kılıç dokuzlusu. Şimdi bir tane daha açacağım. Kılıç kraliçesi. Şimdi şöyle söyleyeyim. Azize korumacıdır. Yani burada diyor ki sakin ol. Ee, yani sen eğer sakinliğini korursan. E, bakın burada da beklemişsiniz. Burada da biraz daha bekle. E, bu insan, bu sözler, e, bu kıskançlıkları duyduğun zaman evet şaşıracaksın. E, kendi kendini yemene gerek yok. Depresyona girebilirsin diyor. Eğer sen bu burada yeni bir strateji geliştir diyor. Onları takma. Eğer sen bunları kafana takarsan hasta olabilirsin. Bakın hasta olabilirsin. Ee, sen de dilin dilinin e, hani sivriltebilirsin. Hadi ya da açık ve net konuş. Bunu niye söyledin? Ee, benimle derdin ne? Bunu açık açık konuşabilirsin diyor. Çünkü biraz böyle sizi e, izliyorlar. Yani sizin başarınızı, hem kıskançlık var. E, artık her ne konudaysa yani bu. E, eğer sen bu konuyu içine atarsan hasta olursun. İçine atma, konuş. Yani ilgili kişiyle konuş. Yani senin derdin ne, neden böyle yapıyorsun diye konuş. Ancak o şekilde ferah çıkabilirsin. Sürekli karşı taraf için hani alttan almak, koruyucu olmak, e, fedakarlıkta bulunmak. Burasını çünkü biliyorsunuz Neptün çalıştırıyor. Bilenler için, bilmeyenler için de şimdi söylüyorum. Ha, bu seni yoran bir şey. Bakın bu seni hasta eder. Böyle yapma diyor kartlar. Böyle bir önerisi var. Evet, sürekli fedakar olmak, alttan almak, bağışlayıcı olmak hiç hoş değil. Bunları bir netleştirmek ve o düşmanları bertaraf etmek gerekiyor. Evet sevgili oğlaklar, umarım beğenmişsinizdir. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.